Bak şu böyle bir sual gelir. Konuya girmedim ama toparlıyorum. Bu çok zor bir konudur. Şöyle bir şey hatıra gelir. Burada insanı içinde bir ukde var. Daima burada hazmetmedi ya bir şey eksik diye düşündüren bir şey var. O şöyle bir noktadır. Diyor ki tamam, Allahu Teala hesabıyla baktığımız zaman bu böyledir. Ama neticede bu varlıklar, yani ben de varım bunun içinde. Yani ne denir ya, koyun can derdinde, kasap et derdinde demek gibi. Şimdi bir de bunun hesabına bak. Ama bunlar neticede yok oluyor. Ona ama onlara acıyor. Hani bunların varlık şeyleri yok mudur? Bunlar bundan ne menfaat görecekler? Menfaat görmezlerse burada rahat etmiyor. İşte orada şu noktayı düşünmek lazım. O 24. mektupta bunu tafsillendirmiş bir şey biraz. Şimdi evvela eğer bu eşya hayat ruh sahibi değilse, yani benliği yoksa, ben demiyorsa, onun zaten böyle bir derdi yok. Onun bütün mazhariyeti, kemal ve cemali esma ilahiye namınadır. Onun çünkü bir kendine bir hisse ayırmaz ki taştır, topraktır, güneştir, aydır, değil mi, çiçektir. Bunların ruhu yok ki. Onlar sadece safi aynedirler. Kendilerine bir şey almazlar, bir şey istemezler. Şimdi insan ama hayalinde onları da kendi gibi düşünüyor ya, buradan ızdırap çekiyor. Halbuki onların bir ruhu yok. Ancak ruhu olan hayvan ve insan gibi mahluklar. Bunların bir benlikleri var. Kendine ait bir ben diyorlar ya. Orada işte bir hisseleri olması lazım. Bu gibi şeylere burada hayvanlara, aklı olmayan hayvanlara, bunlara zaten Allahu Teala Cenab-ı Hakk'a hizmet ettikleri için, o tecelli esmaya hizmet ettikleri için onların ruhlarını baki kılmış. Ve o dar ahirette onlara o rahmetinden pek çok ihsanatta bulunup bekayı veriyor zaten. Anladık mı? Aklı olan insan gibi mahluklar, bunlar ise Allah'ı bilip ona hizmet ettiklerinde, o tecelli esmaya aynadarlık yaptığında o yaptıkları hizmetin kendilerine ait bereketini de görüyorlar. İşte cennet, ebedi saadet, bütün o saadet ebediye bunun karşılığıdır. Dolayısıyla burada bu alemde o mazhariyeti esmadan bereket buluyorlar, feyiz buluyorlar, kemal kazanıyorlar. Onun için onlar açısından meseleye bakma. Kimse Allah'a hizmetinden dolayı haybete düşmez, mahrum kalmaz. Hatta o cansız varlıklar, dedik ya ruhlar olmayan, onların bütün mazhariyetleri zaten esma adınadır. Kendilerine ait bir şeyleri yok, benlikleri yok. Ama yine de onların dahi şu hizmetlerinden aldıkları bir feyzi kemal var, bir vücut nev'ine malikler. Alemi misalde, levh-i mahfuzda, elvah-ı mahfuzada bunların suretleri, manaları kaydediliyor. Hakikatleri pek çok cihetten baki kalıyor. İlla bir kemal ve feyz buluyorlar. Onun için şu konuyu işlerken burayı evvela bu ukdeyi bir halletmek lazım gelir. Tamam mı? Bunu hallederek meseleye bakacaksınız. Biz ücretimizi alırız, herkes ücretini alır. Onu düşünme. Hikmet nazarında bak. Bu alemin şu faaliyetteki, bu deverandaki, bu alemin bu yuvarlanması içindeki hikmeti gör. Bu bir fena değil, bu bir zeval değil, hiçlik değil, yokluk değil. Baki Zülcelal, kamili mutlak, cemili mutlak, o kemalli ve cemalli esmasının cilvelerini tazelendiriyor, nakışlarını tazelendiriyor. Kendisine ait, ona bakan, şunat-ı mukaddese dediğimiz pek çok tabirinden aciz olduğumuz bazı şenler, şuunat var ki Allah'a bakan gayeleri onun için yapıyor. Oldu mu? Hikmetli bir faaliyettir. Mevt ve adem değil.